Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Çağla. Bugün ne yapıyoruz çocuklar? Dur ben söyleyeyim. Bu Helin okulda çekilişe katılmış.
Tamam dur. Evet, çekilişten çıktı.
Çekiliş sonucunda buna çıkan kart oyunu çıkmış. Ne ismi neydi?
Uno. Uno.
Uno Star ama Uno Star ama Uno diyoruz biz.
Unustur. Vallahi kızım bizim zamanımızda bu kartla oyunu yoktu. Bilmiyorum, ben anlamıyorum bu oyunu.
Bak Uno, bakın Uno Star
İskambil vardı.
İskambil bakayım.
çünkü ismi böyle yazıyor.
Ha bak ismi de bu.
Uno Star.
Dünya sen bilmiyorsun zaten, benim gibi garibansın sen de.
<laughs>
Ben biliyorum.
Şimdi
Ben okulda nöbetçiyken oynadım.
Ben biliyorum bu
tamam.
Ne?
oyunu. Ben arkadaşlarımla sınıfta oynadık çekiliş çıktığında.
Oo, çok kart var ya.
Peki en güzel hangi kime çıktı hediye?
Ha?
Aha bu da.
En güzel hediye bana çıktı çünkü diğerleri çok kötü.
Allah Allah.
Kalemlik vardı. Ben ilk baş keçeli kalem istedim ama gelmedi, o da geldi.
Bak bunu öğretmenin izlerse Helin.
Vallahi aman seni öldürür o.
<laughs> Yok kızım oğlum, ne çekiliş kime çıkarsa o.
Yeah.
Bırak onu,
Yapacak bir
Çıkarsa.
bırak bırak.
şey yok.
İki tane forma vardı. İki tane Uno vardı.
Helin 10 sana 10 bana Helin 10 sana 10
He.
İki tane saftirik gibi <laughs> izini anlattım işte.
bana.
Tamam. Şimdi oyunu anlatacağız ama öncelikle Çağan Ailesi kanalına ne olsunlar?
Abone
Abi.
Abone olsunlar değil mi?
olsun.
Evet.
Helin 10 10.
Baba bak aramızda var.
Evet. Evet. Bu da bizim kanalımız değil mi?
Yok ya 20 olsun.
Bu da dünyanın ayıcı.
<laughs>
Bu da dünya.
10 10.
<laughs>
Yumurta yapmış. Baksanıza, yumurta yapmış.
Hadi gel.
<laughs>
Aha ayıcı yumurtası. Hadi gel. Şimdi önce bak ben bilmiyorum. Bilmeyenler de vardır. Öncelikle bu oyunun nasıl oynandığını anlatacaksınız.
Ben anlatabilir miyim?
Anlat.
Anlat sen.
Bir dakika, şu kartlarımı.
Hangi kart neye yarıyor?
Bakın. Bakın.
Bir önce ya çekil.
Bu en önemli kartlardan biri.
Ha.
Çünkü rakibine soruyoruz hangi renk diye.
Helin al.
Kırmızı mı dedi.
Yeter bu kadar.
Ha renk seçiyor.
Kırmızı koyman lazım.
Ha
Başka bir renk koyarsan olmaz.
bu karttaki renklerden hangisini seçerse onu mu şey yapıyor?
Evet, ben mesela sarı seçtim.
Oo,
Sarı mı?
Ne oluyor oğlum?
kartlara bak, müthiş, ver benden.
Sarı.
He, sarı seçerse sarı veriyorsun.
Evet, yani öyle bir oyun.
He, tamam dur bakalım oynayınca ben de çözeceğim.
Helin al, buna da senin.
Ben de dünya gibi gariban kaldım oyunda.
Baba sen bir şu kartlarıma bak be istersen ya.
Bakayım.
Ya benimki çok kötü ya.
Dur. Bak bak bak, dur bekle, özel kartları gösteriyorum. Bak bu bir.
Bunun ismi ne de? Bunun ismi değiştirme kartı.
Bak gel gel, daha bitmedi bak. Bu var. Aha bu var. Aha bu var.
Arkadaşlar bunun ismi değiştirme kartı.
Anladık be.
Ne yapıyor?
Neyse.
Numarayı mı değiştiriyor? Kartı mı değiştiriyor?
Yok, tekrar atayım.
Yok, hayır be. Yer değiştiriyoruz.
Tekrar.
Hadi tamam şimdi başlayın. Kartınızı
Bir
Tamam dur ya, şu
aldınız.
dakika.
kartları bir düşsün ya.
Baba bir dakika ben. Şu kartlarımı şuraya.
Dünya sen biliyor musun bunu?
Baba bu el bende. Bu el eminim bende.
Hı? Ha. Dünya sen biliyor musun? Sen de okula gidince öğreneceksin. Tamam.
Seneye sen de gideceksin değil mi kızım?
Yine renk şeye.
Hadi ya.
Ben de çok çıktı.
Ben görüyorum hepsini.
Tamam da Helin sen bit pazarı gibi ürün serer gibi sermişsin
Yok yok yok.
Ya ben diyorum böyle tut
ortalığa.
<laughs> Ya böyle tutamıyorum.
bak böyle. Böyle tutsun diyorum, yok mu?
Tamam hadi at.
Atıyorum. 2.
Tamam da herkes birbirinin kartını görüyor bunda, ben
Ben
Ya
anlamadım.
görmedim.
görmemesi lazım, bakmasın.
Abin görüyor. Şu gözlere baksana. Bir ömre bedel.
<laughs>
<laughs>
Ya ama niye dağıttın ya?
Niye?
Topla kız.
Şimdi bu kartlar boşuna mı? Şimdi fazla mı bu kartlar?
Şimdi diyelim bak 2 kart 2 artı olursa buradan 2 kart ona veriyorum.
Hayır. İki kart atarsa iki kart al.
Yani numara değil bu da işlem numara değil.
Ha bak bu oldu diyelim. Attım, 2 kart eline gidiyor.
Bu oyundaki hiç numara değil, rengi.
Hadi elini at hadi, at hadi.
Neyse tamam, ben çözeceğim inşallah.
At hadi, at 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 at.
Bir oynayın bakayım.
Hayır dünya sen dur bir. Bir dur. At hadi.
Evet.
At hadi ya. Senin bekleyeceğiz ya.
İki alıyor.
Almıyor, kalıyor, kalıyor.
He pardon.
Kart biten diyor.
Kaç kaç yaptın?
He?
Kaç kaç?
Mavi.
Kaç kaç yaptın?
Nasıl yani?
Kaç kaç kart verdi?
Ya bilmiyorum işte, at hadi ya.
Yam yam.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Eksik vermem lazım.
15, 15 pardon 15 doğru 15. Evet.
Ne, burada 15 mi var şu an?
Evet.
Bir bak.
Aha, kartlar herkese eşit mi verilecek?
Evet.
Tamam say.
12, 13, 14, 15, 16, 17,
Baba bak.
17.
Baba bak.
18 tane almışım ben.
Helin sen kaç tane kart aldın? Say bakayım.
Belki karma karışık ya.
Helin'in elinde bir tane böyle vardı ama bu ikisi de bendeydi.
Bak.
Hı.
Bende o 20 tane falan var.
1, 2, 4.
Ya o 20 ya 18. Dur sayayım sana.
Oğlum kalk düzgün otur lan. Sahile uzanmış balina gibi uzanıyor.
4, 8,
He.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
12,
Kızım nasıl sayıyorsun 12 ya?
17, 18, 19, 19.
Tek tek saymayacağım mı bu?
13, 14, 15, 14, 16.
14, 15, 14 nasıl oluyorlar?
<laughs> Pardon.
Saymayı unuttun. Bir dakika tekrar say.
Bir dakika. Karma karışık oldu.
Say işte say.
Sayıyorum.
Bende 19 tane var.
4 var burada şu an. 4. Burada 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
7, 8, 15,
He.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
12. Bende 19 tane var.
18.
Al sana bir tane kal. Buna bir tane eksik vermiş. Sana bir tane eksik verdim.
Tamam. Sen bir sefer bir tane eksildin. 19'dan 18.
Yok, bende de 19 tane var.
Say yok, ben güven bir şey yapmıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Bir tane fazladan da bak ondan sonra 1, 1, 11
Tamam doğru.
Bak.
dedi.
Bir dakika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10.
Tamam doğru 19.
9.
Ne oldu?
Tamam fıs oldu Helin.
Ya baba ya.
<laughs>
Hadi attım, al sana 7. Mavi.
Al sana 2.
Al benden de sana 2.
Tamam kimse kimseyi almıyor, ben anlamadım bu oyunu.
Almıyoruz ki, kartı biten kazanıyor.
Kartı bir tane kazan.
He tamam.
Al. 4. Ne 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 a.
Oğlum herkes birbirinin kartını görüyor neredeyse.
Görmüyor ki. Hadi at ya, ben görmüyorum ki.
Tamam.
Kart tuşuna baksana.
At.
Renk seç.
Piyango vurmuş sanki.
Renk seç diyor.
Renk seç.
Mavi. Al sana mavi.
Ha istediği rengi atacak.
He, renk seçiyorum.
Peki abinde o kart renk yoksa ne olacak?
O başka renk seçeceğim. 4 4 4 renk var ya. Diyelim kırmızı seçtim.
Yoksa buradan alacak.
Kırmızı. Hayır, yoksa almıyor.
Evet oradan alacak.
Tamam hadi at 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 ya. Mavi attım ben.
Valla bu oyunda bir tuhaflık var ama
Düştü.
<laughs> Ben de anlamadım.
çözemiyoruz. Dur bakalım.
<laughs>
Ya şunları bir ayırayım da.
Televizyon yaptı.
Şunu da ayırayım.
At hadi be.
Alo.
Allah Allah.
Oh, alo. Bende de
Hı.
Ali ne ya?
var ya. Al işte, çok konuşma. Bu el bende, al al, çok konuşma.
<laughs>
2 al.
8
At bana onu al.
4.
2.
Bu, tamam da burada numaralar bir şey değil.
Al. Al. Nasıl bir şey değil.
Hadi abi.
Al. Allah kartını.
Hiç heyecanlı kalmadım.
Ya bir dakika, ne atıyorsun ya?
Ya ben attım ya.
Abo neydi?
Kaç tane kartın kaldıysa senin? Bir dakika bir dakika dur.
Kartları gördü ya.
Senin kart kaç tane kaldı?
3, 6, 7 tane kaldı.
Heli senin?
3, 4, 5, 6, 7.
Tamam devam edin.
Al.
Renk seç.
Turuncu al.
Dur benim seçmem gerekiyor.
Baba.
Ne atıyor?
Doğru söylüyor. Helin söyleyecek bu renk sen vereceksin.
Tamam.
Mavi.
Mavi sen bilirsin. Al. Hadi bakayım.
Ha, 4 kart değil.
Ama olmaz ki.
Rakam vermen lazım.
Rakamım yok.
Rakam vereceğim o zaman.
Bak.
Oradan alacağım, benim suçum ne?
Tamam. Bir tane çekeyim. Tam dur, mavi alayım.
He.
Ama al sana mavi al.
Şimdi sen kart.
Al. 1, 2.
Al sana mavi kart. 2.
Ver kart.
He, artı 2 olunca yani Helin'e 2 tane kart veriyor.
Al. He.
Evet.
Kartı çoğalmış oluyor.
Evet.
He, mantığı çözüyor yavaş yavaş.
Bende daha kart bitmez ha. At şunu bir. Al. Hayt.
Ya anne çok şanslı ya.
Bende ondan dolu var ha.
Ne dolu var?
Aha bundan.
Sen o zaman burada sayarken seçtin.
Vallahi seçmedim.
Evet seçtim.
Ben bu oyunu saymıyorum.
Saymıyorum.
Ben bu oyunu Yok bu sefer ben kendim karıştıracağım, vereceksin.
Vallahi
Tamam.
Babam verecek.
Toplayın.
Gel bak gel.
Tamam ben vereceğim. Toplayın kartları.
Baba yere otur.
vallahi seçmedim.
Tamam toplayın kartları.
Vallahi.
Ben biliyorum ne yaptığını.
Seçmedim diyorum.
Yani imkansız hepsinin sana gelmesi İsa.
Evet abi.
Babacık bak, bende şans var, şans.
Yok.
Lan o şans elinde niye yok? Bende niye yok?
<laughs>
Sende şans yok.
Yok kartları toplayın ben karıştıracağım.
Ben şanslıyım kardeşim.
Ona göre ben dağıtacağım hatta.
Ya çekme benim elimden.
Aa baba bak, bu kartları da atacaksın ha. Onları ayırma. Görün.
Niye onlar değil?
Çünkü 19 19 19.
Yok ben hepsini karıştıracağım. Ben içinden 19 19 vereceğim.
Tamam.
Olur. Bana olur.
Tamam. Tamam ben şimdi videoyu durdurayım dur.
Tamam.
Al.
Evet şimdi ben 15-15 dağıttım başladılar.
Atamam bunu.
Dünya.
Aynı renk atacağım.
Ya anne diye bir şey yok.
Ya çek şunları bir.
Dünya dur.
At tamam hadi at. At hadi at at.
Al. Aynı renk fark etmiyorsa al. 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 Tamam ki al. Öyle oynamıyorum.
Kağıtlar eline sığmıyor ki. O yuvarlak attı ama eli neye yarıyor?
Evet abi atamazsın. Benim atmam gerekiyor.
Kaç tane atacağım? Bir tane.
Al.
Ben görmesem elin gidiyor.
Al.
Bakıyor bu benim kartıma. Hileci ben.
Bence bu oyunda bakmanın bir manası yok.
Ne atıyorum ben?
Baksa da bir şey olmaz.
Yani.
İki kart al.
İki kart tamam.
Aha İshak batıyor.
Aa,
Dur.
aa.
İki tane atacaksın İshak, bir tane attın.
Bir tane açacağım.
Yeter artık.
Hadi o zaman.
Hayır, artı iki diyor ama bak orada.
Ya artı iki tane aldı ya kart.
Abo, ben bilmiyorum. Tamam ben anlamadım.
Hani aldı? Ha birini oraya birini eline mi?
Abi al iki tane. Ha? Hayır iki tane kart alacak orada.
İki tane aldım, birisini attım.
Diğeri?
Sana iki tane kart.
Diğeri de burada.
Sana iki tane kart.
Tamam işte öyle diyorum.
Tamam çek hadi hadi hadi.
Birini atıyor birini eline alıyor. Tamam.
Hadi hadi. Baba şunlara bir bak.
İki kart alır mısın abi?
Ali hiç sıkıntı yok. Ben seni maç sonunda bitireceğim. Sen sıkıntı yapma.
Göreceğiz.
Bende kart bitmez Eli. Al al sen şunları bir topla.
Kart bitmezse sen kaybediyorsun.
Keşke bitmese.
<laughs>
Şunları bir topla.
<laughs>
Şunları bir topla. Yavaştan geleceğim. Son bir 4 kart 5 kartım kalsın geliyor. At sen at.
Evet. Eline.
At hadi at at. Ben
Engellenme kartı
Bir
kartlarını biliyorum at at.
var.
dakika Elin, senin kaç tane kartın kaldı?
Bu kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. İsa senin?
Benim bayağı bir var.
Baya ne ama?
Ya bilmiyorum işte kaç tane var da iyi.
Tamam.
Tamam at hadi 0. Nerede lan sarı?
Yok 9.
Tekrar bende. Bir renk seç. Yok yok ben seçeceğim.
Sen söyleyeceksin İshak.
Hangi renk yok lan ne? Tüm renk ne var?
Her renk var zaten.
Sarı.
Sağ. Gözleri boncuk.
Sarı ne attı?
Evet.
Yok kırmızı.
Kendimi ben bir engelleyeyim. Bunu atayım. O zaman başlıyorum. Al ben şu dört kartı.
Abo.
Baba bende ondan bir tane daha var.
4 kart birini atacak, üçünü oraya atacak, eline alacak.
Hadi al al yavaştan al yavaştan al.
Gör. Engellendin. 4 kartı al bakalım.
Tamam al. Al ver.
Al bakalım 4 kart. Artık yumuşak değiliz abi.
Aa, yavaş yavaş stratejiler konuşuyor.
Al. Al bakayım şu iki kartı.
Ver ver.
Bende kart bitmez ha.
Keşke bitmese ya.
At hadi at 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 at.
Evet.
Al, al bakayım iki kart.
Ver ver.
Al lan.
Bak en kötü kartları veriyor bana ya.
At lan sen kardeşim.
Kart seçme var mı orada? Yok.
Evet.
Yo aldım direkt. Çünkü hepsi açık.
Bak hepsi açık böyle en kötülerini
Ama öyle olmaz.
Al.
alıyor bana.
Ben bilseydim onları kapatırdım.
Dur bir dakika ya. Al.
Ver.
Allah ne yapma ya.
Al 4 kart orada.
Ne yapma ya ya.
<laughs> Eliyle verdi, eliyle 4 tane. <laughs> Evet.
Al bakayım.
9.
Al.
Al. Al.
Aha. Hadi.
Al.
Kart yok. Al.
Al.
Onu yukarı neye yarıyor?
Ben atıyorum. Attım.
Al.
Ana kart bitti.
Al.
Kart bitti. Dur engelleme engelle.
<laughs> İshak'ta patlayacak oyun.
Ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum.
İshak'ta.
Ya 14 kartı verme çok kötü oldu.
8 numara şanslı rakamım benim.
Senin kaç? Aa, elin kazandı bile, bir tane kaldı.
Hangi renk o? Aynı renk olması lazım. Sen şimdi nane yemedin mi?
Yiyemedim canım.
At bakayım, onu atamazsın, onu atamazsın.
Atarım, renk fark etmiyor. Az önce rast.
Son kart oğlum, ne alakası var?
Ya kazanırım.
Hayır, o bende de öyle yaptı.
Hayır, o zaman elinde kart vardı, ne alakası var?
Şanslı rakamımdan kazandım.
Helin kazandı vallahi.
Benim en şanslı rakamım 8.
Ya ben gidiyorum ya. Ben sıkıldım ya.
Tamam, bu seferki videomuz böyle oldu. Dünya selam ser bakayım. Bay bay.
Baba bak. Baba ne oldu biliyor musun? Ben bunu videodan önce bitiriyordum.
Arkadaşlar bakın ne yapıyor.
Videoda bana uğursuzluk geliyor. Ben biliyorum.
Arkadaşlar bunlar topluyor.
Neyse hadi.
Aa, niye dağıttınız ya?
Allah yapma ya. Baba ben gidiyorum.
4 kart.
Tamam hadi bay yapın.
Baba.
Bay bay. Bay bay.
Allah sen yapma.